Merhaba değerli arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ekranda paylaştığım imtihan cetvelini okuyacağız. Bu imtihan cetveli bir ilkokulda e, tutulan, hepimizin okuduğu yıllarda tutulan defter, defterlerden birisi. Yani ders notlarını gösterir. İşte karneye benzer bir şey diyelim. Okudukça mahiyetini biraz daha anlayacağız. Evet, herkes herhalde sesim geliyor. Görüntü de iyiyse okumaya başlayalım. Şimdi genel e, görüntüsüne bakalım. Şurası matbu. Özür dilerim, şeyi kaleme alayım. En üstte şu matbu kısım. E, herhalde diğer kısım elle çizilmiş e, çizgiler vesaire. Diğerleri elle yazılmış. E, affedersin şurası da şurası da matbu. Şunlar elle yazılmış. Şuradan başlayalım o zaman. Evet, şey, internette biraz zayıflık var galiba. Şu anda iyi miyiz arkadaşlar? Sesim geliyor mu? Görüntü.
Evet hocam.
Evet hocam, her şey yolunda.
Tamam. O zaman şuraya bakalım. İmtihan cetveli. İmtihan cetveli. Şurada sınıf yazıyor. Kaçıncı sınıfmış? beş. beşinci sınıf. beşinci sınıfa ait imtihan cetveli. Vilayeti Konya. Kaza okuyabilen var mı? Sesli söyleyebilirsiniz. Sohbet bölümünde yazabilirsiniz. Konya'nın kazalarını düşünelim. Ne olabilir? Akşehir olabilir mi? Evet. Y'leri gördüğümüz için Elif var, Y var. Ilgın.
Ilgın mı hocam?
Ilgın, evet.
Konya Ilgın.
Konya Ilgın. Evet, Ilgın. Nahiye, Nahiye daha doğru okunuşu. Argıthanı, Argıthanı nahiyesi. Konya yolundan şey e, Konya'ya ana yoldan gelenler varsa Argıthanı hemen Konya yolunun hemen kenarında, hatta içinden geçtiğimiz de söyleyebiliriz. Bir kasaba. Argıthanı. Şurası da Ayaslar Karyesi Mektebi yazıyor. Ayaslar Karyesi Mektebi. Şu başlık önemli. bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz yirmi yedi seneyi dersiyesi. Biraz silik olduğu için ben hemen okuyuveriyorum. Diğer kısımlara biraz daha beraber okuyacağız. Sene-i dersiyesi, yani eğitim öğretim yılı. Şimdi aslında değişen bir şey yok. Ee, ifadelerimizde, yazılarımızda, belgelerimizde değişen bir şey yok. Osmanlı'da neyse zaten Osmanlı değil, Cumhuriyet devri yirmi altı yirmi yedi. Eskiden de öyleydi. Seneyi devriyesi ne olmuş? Biraz daha sadeleşmiş. Eğitim öğretim yılı olmuş. Eğitim yılı ve öğretim yılı olmuş veya ders yılı olmuş. Seneyi dersiyesi ders yılı diye de kullanılıyor. Şurada ne yazıyor arkadaşlar?
Şurada.
Şakirdan.
Şakir din. Şakirt kelimesini daha önceki derslerimizde konuşmuştuk.
Hmm, tamam hocam. Şakir.
Şakirt neydi? Öğrenci. Şakirt öğrenci. Şakirdin. Hani öğrencinin diyor. Sonra adı soyadı, babasının adı, dersin adı vesaire sıralayacak. Genel başlık Şakirdin. Kef bu. Şakirdin. Başlıkları bir okuyalım. Numrosu. Numarası. Şu. Şurası isim ve künyesi. İsim ve künyesi. Biraz önce Burhan Bey yazmıştı. İsim ve künyesi mi yazıyor hocam diye. Evet öyle. Numaralar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye gidiyor. Kaç kişi varmış bakalım? on bir kişi varmış. Şöyle yükseltelim biraz. Evet, isimleri okuyalım o zaman. Şöyle herkes birer isim oku- okumak ister mi? on bir kişi varmış. İlk iki isim ben okuyayım. Sonra sizlerden okumak isteyenlerden alalım. İlk isim Kemal Efendi. Biraz daha şöyle büyüteyim. Kemal Efendi Arapça bir kelime. Oğlu dememiş de bin demiş. Kemal Efendi bin Hakkı Efendi. Efendi böyle kısaltılıyor arkadaşlar. Hocam bu nasıl efendi demeyin, böyle işte. Yani F'nin noktası var. Sonra Nun'un noktası koyuş. Dalla Y'yi de bu şekilde yazıyorlar. Yani Kemal Efendi bin Hakkı Efendi. Yani Hakkı oğlu Kemal. Öğrencilere efendi deniyor. Hakkı, Ef- e, Hakkı Efendi oğlu Kemal. Çocuğun adı Kemal yani. Şakir'in adı Kemal. Var mı ikinci ismi okumak isteyen?
Salim bin Osman.
Evet. Enise Hanım okudu. Salim Efendi'nin dendenini koymuş. Denden dediğimiz işaret. Salim Efendi bin Osman.
Ali,
Çok güzel. Efendi'nin yine Osman'dan sonraki de denden koymuş. Yani Salim Efendi bin Osman Efendi diye okuyabiliriz. Ve Salim veya Salim bin Osman da olur. Var mı başka okumak isteyen? Hemen e, Burhan Bey okumuş. E, nerede? En aşağıda mı okudunuz? Evet. Şu Burhan Bey şunu okumuş arkadaşlar bakın. Sadullah bin, Sadullah Efendi bin İbrahim Ağa. Doğru. Şuraya gelelim. Şu ne?
Ali Riza
Evet. Enis Hocam.
bin <clears throat>
En, ne deriz?
bin Ali Riza bin
Ali. Ali Rıza. Ali Rıza Efendi bin. Burada biraz mürekkep e, dağılması olmuş. Mevlüt.
Mevlüt.
Mevlüt olacak.
Evet.
Dal. Şu sondaki dal. Mevlüt. Ali Rıza Efendi bin Mevlüt. Mevlütoğlu Ali Rıza'ymış. Sadullah okuduk zaten. Şuraya gelelim. Hasan Efendi bin Abdurrahman. Abdurrahman. Yazı biraz bozuk gelebilir ama işte isim olduğu için isimler genelde okunur diye. E, şimdi bile yazarken e, şimdiki bir el yazısını elimize e, düşünürsek, zihnimize alırsak e, işte okunan okunur diye basit, hızlı bir şekilde yazılabiliyor. Abdurrahman tabii başka bir metin içinde bunu Abdurrahman okumak zor olabilir ama isim listesi içinde bunu Abdurrahman olduğunu tahmin etmek zor olmasa gerek. Evet, Abdurrahman Efendi. Aşağıyı Burhan Bey okumuş sohbet kısmında.
Hocam
Buyurun hocam.
yok, okuyayım diyecektim de okudunuz.
Ha, oku, okuyun, okuyun, okuyun.
Hmm, Halil Efendi bin Mehmet Ağa.
Mehmet Ağa. Ee, yok, Mehmet değil. Mehmet değil. Ne olabilir başka?
Hmm, Ne olabilir? Hocam.
Sonunda nokta konmuyordu ya hani bazı harflere sonunda nokta konmuyordu, şu çentik atılıyordu. Oradan o harfi çıkarırsanız zaten Mehmet'in M'sini de yakaladınız.
Hmm, Mahmut mu?
Ne olur? Yok. Şu nokta e, şın, şının noktası konmamış.
Çıkamadım.
Bakın şının noktası konmaz. Sonuna bir çentik atılır. Kelime sonlarında bazen. Ne olur? Memiş olur. Memiş.
Mehmet. Ha, hiç aklıma.
Memiş Ağa. Bu Memiş.
<laughs> Tamam.
Evet. Halil Efendi bin Memiş Ağa.
Tamam.
Evet. Bu da Mehmet Efendi bin Hacı Osman Ağa. Şu da Ali Efendi bin Süleyman Ağa. Evet, Süleyman Ağa. Dediğim gibi yani isim o, listesi olduğu için biraz daha hızlıca yazılmış. İsimler olduğu için hemen hızlıca okumak e, kabil. Ancak başka metin içerisinde zor gelebilir bazı kelimeler. Şimdi ne var burada? Notlar var karşısında. Notlar işte on dokuz, on dokuz, genelde dokuz on vermiş. E, şurada bir yazı var. Şimdi biz dersleri bir okuyalım. Bunu nasıl çeviriyoruz? Şöyle bir çevirelim bakalım. Ne oldu? Ne olduğunu göremiyoruz. Bir daha çevireceğiz. Tamam. Dersler önümüzde.
Hocam,
Buyurun.
e, hocam affedersiniz. E, yani beşinci sınıftan bahsediyor ama A diyor. Yani e, öyle mi o?
Şöyle, hayır, babasının adı o. Babası ya o.
Hmm.
Yani o sondaki baba isimleri. Yani şöyle dersek mesela şuraya bakalım. Halil Efendi bin Me Memiş Ağa. Memiş Ağa'nın oğlu Halil'miş bu çocuk. Çocuğun ismi Halil yani.
Ha, ama efendi bir efendi ila şeyi ekleniyor yani.
Çocuk e, öğrencilere efendi deniyor. Evet. Talebelere efendi deniyor.
Ha, tamam tamam hocam, sağ olun.
Ya buradaki sondaki ağalar e, babaları.
Evet evet
Yani tersten düşünürsek işte şu ilk, ilk kele- is- kelimeye bakalım. İlk isme Kemal Efendi bin Hakkı neydi? Hakkı Efendi. Demek ki burada şimdi medrese gör yani mektep görmüşlere efendi deniyor. Demek ki bunun babası da okumuş birisi. Hakkı Efendi'nin oğlu Kemal'miş bu çocuk.
evet
İkincisi Salim'miş.
evet evet.
Bu da efendiymiş. Yani efendi o bir tabir. E, Efendi ise demek ki okumuş demektir.
Okuyanlara yani, evet efendi.
Gibi, evet, öyle diyebiliriz. Doğru. Şu derslere bakalım.
Hı hı, tamam.
Şurada ne yazıyor? Dersler mi demiş? Tam da dememiş ama. Evet, daha önce birkaç dersimizde de okumuştuk şeyleri. Ders isimlerini. Beşinci sınıfta ne okunuyormuş? Bakalım. Okuduk mu ilk dersimizi? Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim. Malumatı Diniye. Okumak isteyen var mı? Üçüncü dersin ismini. Malumatı Diniye'yi de ben okudum. Malumatı Diniye. Şuraya bakalım. Burada birçok kelime var. Şurası
Türkçe,
Türkçe, güzel. Elif Ba, alfabe yani alfabe.
Kıraat diyor galiba.
Virgüllerle devam ediyor. Kıraat yani okuma, imla,
Hı hı.
İmla,
yazı, tahrir, bu da yazı anlamına geliyor. Farklılıkları var demek ki. Ee, manzume, ne demek manzume? Şiir demek.
Evet.
Ee, yine yazı.
Yazı. Evet.
Demek ki hepsini birden Türkçe, elifba, kıraat, imla, tahrir, manzume, yazı. Bunların hepsi birbirine yakın şeyler zaten. Türkçe dersi diye düşünebiliriz bunu. Yazı dersi gibi. Buradan da notlar verilmiş. Şu kelimeyi herhalde tanıdık.
tarih,
Tarih. Tarih. Hocam tarihte niye tek nokta var?
Tarih. Evet.
İşte tek değil. El yazısı olduğu için böyle tek koyup çift ta- e, tahmin etsin torunlarım diye yazmış dedemiz. Tarih. Şuna bakalım. Tarihin arkadaşı neydi?
coğrafya mı?
Coğrafya. Biraz cim, biçimsiz olmuş ama öyle. Coğrafya. Bu da bu da hesap. Hesap. Yine hesabın arkadaşlarından hendese. Hendese geometri anlamına geliyor.
Evet.
Matematik. Hesap matematik dersek hendese geometri. Tabiat tetkiki. Yani çevre incelemesi gibi bir şey düşünebiliriz buna. Ziraat, tarım ve hıfzıssıhha. Hıfzıssıhha. Yani beden sağlığı. Şunu okuyalım.
Resim,
Resim. Resim. O zaman şu şöyle herhalde. Şuna bakalım hangi dersmiş? El işleri.
el işleri,
El işleri. Bizim çocukluğumuzda vardı. El işi dersi vardı. Şimdi onun yerine teknoloji tasarım dersi var. yedi ve sekizlerde. O da herhalde yavaş yavaş azalıyor. Şurada sil, silmiş ama okuyabiliyor muyuz? Okuyamadık. Şuraya bakalım.
Mim, s, sat, elif, musahabat, musahabat. Sohbet demek. Musahabatı ahlakiye. Ahlak sohbetleri diyebiliriz buna. İşte din kültürü ve ahlak bilgisi gibi çevirelim günümüz şeyine. Evet, burada dersler bitti. Şurada yekün yazıyor. Yekün yan tarafta. Hemen çevirelim bir. Şuradayız. Yekun yani toplam. Rakamla, rakam ile, yazıyla demiş. Notların toplamından bahsediyor. Çocuğun notların toplamı yüz ikiymiş. Şey yüz üçmüş. El yazısında böyle yazıldığı için üç. yüz üçtür diyor. Bakın yazıyla yüz üçtür. yüz üçtür. Sonra yüz birdir. yüz ikidir diye devam ediyor. Orası anlaşıldı. Şimdi tekrar çevirelim. Orada birkaç satır daha kaldı. Bir daha. Evet. Şurada. Burada artık ders kısımları bitti. Şu andaki karnelere benzeyen bir şey var. Durum var burada. Hani karnelerin sağ tarafında oluyor ya bir kısım. İşte okula uyum, işte arkadaşlarla geçinme. Ona benzer bir bölümden bahsedeceğiz şimdi. Evet. Ne yazıyor? Burhan Bey, Burhan Bey de yazdı.
Hal ve hareket.
Hocam da söyledi. Hal ve hareket. Hal ve gidiş falan da deniyordu eskiden. Şurada ne yazıyor?
Terfi ve ipka edildiği,
Terfi sanki. Terfi veya olabilir mi? Veya,
ipka eylediği.
evet, terfi veya ipka eyledi, edildiği. Güzel. Terfi yani sınıf geçme, ipka kalma. Ona bakalım e, ipkanın anlamına. Hangi anlamları varmış? İpka kalma anlamına geliyor burada. İpka edi yani terfi mi geçti mi kaldı mı? Burada bir şey yazmamışlar da demek ki böyle bırakmışlar. Şurada sınıfı sınıfı kaçıncı, bakın kaçıncı, Ç burada, kaçıncı olarak, sesim geliyor mu arkadaşlar?
Geliyor hocam.
Ya bir anda ben kapandı zannettim.
Evet.
Evet. Sınıfı kaçıncı olarak terfi eylediği. Doğru mu? Evet, terfi eyledi. Şurada da mülahazat yazıyor. Biraz daha hızlanalım. Mülahazat şurası. Altta da imzalar var. İlginçtir. Biraz diploma defteri gibi. İmzalar burada. İmza kısımları var. Ne var beraberce bakalım.
Şöyle, evet. Hmm. Burası tabi burada yer ismini bilmemiz gerekiyor bunu okumak için. Balkı Muallimi. Balkı diye bir köy var arkadaşlar. Balkı Muallimi. Burada o o imza atmamış. Şurada sabık muhtar diyor. Yani eski muhtar Ahmet Efendi.
Eski.
Ahmet Efendi imzası da bu. Şu da e, Eşraf'tan, Eşraf'tan Hakkı Efendi. Belki de bu Kemal'in babası olabilir. İmzası da bu. Yine Eşraf'tan Osman Efendi. Şurası. Osman amcanın da imzası bu. Yine Eşraf'tan. Eşraf'ın anlamı, anlamı malum.
Ahmet.
İleri gelenlerden birisi. Ne yazıyor arkadaşlar? Kimmiş Eşraf?
Ahmet Efendi.
Ahmet Efendi imzası da bu. Eşraf'tan
Hafız Efendi.
yok, hafız değil o. Cafer.
Değil mi? Hacı Cafer.
Cafer olması lazım. Cafer Efendi. Ee, şu imzası, şu Cafer'in imzası sanki bu gibi. Evet. Şurada bir şeyler yazıyor ama imzaya mı dahil yoksa başka bir şey mi yazdılar? Onu bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü e, arşiv belgemiz de buydu. Bir ilkokul beşinci sınıfın imtihan cetveli. Şöyle bir kez daha görelim genişçe. Evet, belgemiz bu. İsimler, dersler ve aldığı notlar altına birkaç kişinin imzasıyla imza edilmiş ve bize kadar gelmiş. Evet, şöyle bakıyorum. Dersimiz burada sona eriyor. beş kişiyle kalmışız. Vakit de geç oldu. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Söyleyeceğiniz bir şey varsa alabilirim. Yoksa dersimizi bitiriyoruz.
Sağ olun hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz
Hayırlı
Ben
hocam.
Hayırlı geceler.
geceler.
teşekkür ederim katılımlarınız için.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Sohbet bölümünde bir şey var.
Sağ olun.
Evet, teşekkürler. Hayırlı geceler demişler. Ben de tekrar gecenizi e, hayırlı eylemesi için Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.